Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Biliyorsunuz böyle bir saat almıştık. Saat hiçbir şekilde şarj olmuyor. Bildiğiniz. Yok. Kablosu da şarj etmiyor bunu hiçbir şekilde. Yani isterseniz içeri geçin bir deneyelim. Tamam, o zaman geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şuraya prizimize takalım şunu. Taktık. Hatta bakın. Nerede, bir dakika, gözüküyor mu şu anda? Bir dakika ya. Şey nerede? Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama e bunu böyle takarken kıvılcım çıkıyor işte, ben gördüm. Yani çalışıyor. Şey var, elektrikler var. Arkadaşlar şöyle nereye koysam <laughs> acaba tableti? İşte şöyle bir koyayım işte ben. Arkadaşlar bilekliğimizi çıkartıyoruz yerinden şöyle. Aldık elimize. Şöyle neresi şarj aleti? Burası. Gördüğünüz gibi şarj yerine takıyorum. Takıyorum ama yerinden de bastırıyorum. Ama hiçbir belirti göstermiyor. Her zamanki gibi aynı. Yerine bastırdım. Ama hiçbir şey yok. Çalışmıyor. Bunu bana bizim okulda Eren abi var. O vermişti. Parayla satıyordu. Yani okula hafta sonu kursa giderken götüreceğim bu bilekliği. Bir tane de şarj başlığı götüreceğim. Nasıl şarj ediliyor göster diyeceğim. Kabloda mı sıkıntı varmış ne? Böyle bir şey herhalde. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Benim güzellerim de burada. Pamuk, Aliş. Kaçma lan. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu.